Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte karate ve tekvando'da böyle tekmeler gibi ben de onları size kolaydan zora doğru yapacağım. Bir tekmeler bir de yumruklar yapacağım. Yumruklar az, tekmeler biraz daha fazla. O yüzden tekmelerle başlıyorum. Tekmelerde en kolay şöyle çapraz tekme atıyoruz. Bu en kolayı, çapraz tekme atıp öne bırakıyoruz. Bir tane daha, bu en kolayıydı. Bu da ikinci, ondan biraz daha zor. Şöyle. Böyle ayağımızı hiç böyle bükme, çapraz değil, böyle direkt şöyle atıyoruz. Tekmemizi son bir kere göstereyim. Böyle. Sonra bırakıyoruz. Bir de normalde tekmeleri böyle mesela koyundan yapayım. Tekmeleri böyle atıp öne bırakılıyor. Bu genel tekmesi. Bir de böyle normal, bu da bir tekmenin bir detayı. Diğer detayı da böyle vurup geriye bırakıyoruz. Bu da bir tekme türü. İstersek böyle öne bırakırız ya da istersek böyle atıp geriye bırakırız. Şimdi en son bunu yapmıştık. Şimdi ondan biraz daha zor. Aslında bu biraz ondan çok daha zor. Yani ilk başlayanlar için. Yani böyle iki kere vurmuş gibi yapıyoruz. Sonra tam vurup bırakıyoruz. Böyle bir, iki, sonra vur. Yani benim düşündüğüm kadarıyla önümüzde biri var, onu şaşırtıyoruz, sonra ona vuruyoruz. Benim düşüncem öyle ama sizin düşünceniz farklı olabilir. Şimdi ilk öğrendiğimiz iki tekmeyi biraz daha farklı halinde yapacağız. Yani şöyle vurup, yanlış oldu. Şöyle vurup öne bırakıyoruz, arkaya bakıyoruz. Sonra bu alıyoruz, bunu böyle yapıyoruz. Yani daha hızlı hali yapayım. Bu da hızlı hali. Yani şöyle. Yani size böyle ağır çekip <laughs> böyle vuruyoruz. Sonra arkadan şöyle. Bu da bu mesela şu ve şu, bu biraz önce bu ve bu, bunlar önceki tekmeye çok benziyor. Yani benim düşüncem öyle. Şimdi ondan bir zor tekme. Aslında bunun ondan zor olduğundan çok eminim. Aslında onun taktiğiyle yapıyor. Bu ayağımızı öne getiriyoruz. Sonra arkadan hemen şöyle mesela hızlı göstereyim. Hızlı gösterişi böyle, ağır çekim gösterişi de şöyle. Bu da ağır çekim gösterişi. Ama biz böyle yapmalıyız. Şöyle yapmalıyız. Genelde gerçeği bu. Ben size yavaş göstereyim. Şimdi yumruklara geçelim. Tekmelerimiz bu kadar. Yumruklarımız iki elimizi böyle arkaya geçiyoruz. İlk böyle yapıyoruz. Böyle.
Böyle. Bunlar bir zoru. Bunlar aslında zor değil. Birdeyken ikiye geçiyor, bir üçe geçiyor. Üçe kadar var. İki de böyle. Biri böyle başlıyor. Evet, böyle. Evet, böyle başlıyor. Böyle yapıyor. Evet. Böyle birini böyle yapıyoruz. Sonra bunu yapıyoruz. Mesela diğeri böyle yapıyor. Hepsinden sıra geliyor. Bir böyle bakın. Böyle, böyle. Diğerinde ise hep aynı oluyor. Mesela şöyle. Hemen bunu yapıyoruz. Böyle. Bakın. Bunda böyle başladı. Böyle bitti. Bu da ikinci yumruk. İkili yumruktu. Üçüncü yumruk da şu. Bunu karate değil, karateyi heceliyoruz. Öyle yapılıyor gerçekten. Karate. Yani bize öyle öğrettiler. Başka yerde de öyle öğretebilirler farklı bir şekilde. Böyle yani. Karate. Söylemeden de yapabiliyoruz. Çok hızlı. Yani karate derken biraz yavaş yapmam gerekiyor. Karate diye. Ama karate demeden hızlı yapabiliriz. Böyle. Yani bu hızlı olmadan yani mesela şöyle göstereyim. Böyle, böyle, böyle. Hızlı hali. Bu da üçlü tekme. Şimdi bir de böyle alıştırma yapıyoruz. Şimdi bu da böyle o tekme ve yumrukları kullanarak şey oluyor. Bir detay. Aslında böyle ellerimizi kapatıp yapıyoruz. Mesela bakın burada böyle birini öne doğru geden baraj. Sonra böyle ellerimizi açıyoruz. Buraya getirdiğimizde elimizi sonra kapatıyoruz. Sonra yok. Hızlı halini göstereyim. Öne gelen baraj. Yok. Şöyle bu normalde şöyle yapıyor. Öne gelen baraj. Elleri açıyoruz. Sonra yok. Bu tekme yumrukları kullanarak bir hareket. Bir de size böyle elleri açıp tekmeleri yumrukları göstereyim. Mesela böyle, böyle, sonra ellerimizi açık yapabiliyoruz. Bu da şeyin adına göre, tekmenin adına göre, mesela tekmenin yumruğun adına göre böyle öne baraj, öne, sonra öne doğru agulke yaparken böyle açılabiliyor. Ama bunların adına göre yani. Öne doğru agulke yaptığımızda mesela öne doğru geden barajdan sonra şey yapın, agulke yapın derlerse ellerimizi açmayacağız. Ellerinizi açıp agulke yapın derse böyle olur.
Ellerimizi açık derse böyle olur. Bazılarını yani adına göre ellerimizi açık yapıyoruz. Yani bir tane daha göstereyim. Arkadaşlar bu yumrukları kullanarak bir hareket. Yok. Bu yumrukları gösterdik. Şimdi tekmeleri öğrendiğimiz tekmenin üstünden geçelim. Böyle. Evet, arkaya da bırakabiliyoruz. Yoksa böyle de olmuyor. Ama her yumruk yaptığımızda bir böyle ellerimizi değiştirmemiz gerekiyor. Böyle yapıp yine böyle değil. İlla böyle yapacak. Her tekme attığımızda diğeri buradan gelecek. Diğer tekmemiz. Ondan sonra tekmemiz. İki tane boş başa vuruyoruz. Sonra bir tane tam. Diğer tekme. Böyle. Böyle. Bunun zor olduğunu çok emin değilim demiştim zaten. Şöyle. Bu da ondan bir zor tekme. Şimdi yumrukları da yapalım. Şöyle. Bu bir, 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 bir. Bu birer birer gidiyor. Bu ikişer. Mesela birini yapıyor, diğerinde böyle. Böyle hepsi farklı farklı oluyor. Ama bunda birini böyle açık yapıyoruz. Sonra bak bir, iki. Böyle hep burada oluyor. Diğerinde sırayla. Bir, iki, bir, iki. Diğeri de karate diye söyleniyor. Karate. Karate söylemeden de böyle oluyor. Ama genelde öğretmenler karate, karate diye yapıyor. Karate. Bu var. Şimdi arkadaşlar bugünkü videomuz böyle. Diğer videolara kadar görüşürüz.